Arkadaşlar merhaba. Evdeki Mektebe hoş geldiniz. Parolamızı söyleyelim bakalım. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Siz de sayfamızı paylaşın, çoğalsın arkadaşlarım. Çocuklar, bugün ne göreceğiz? Dördüncü sınıf Türkçeyi göreceğiz. Türkçe'de neyi göreceğiz? İsmin yerine gelen sözcükleri göreceğiz. Onun adı neymiş? Adılmış. Diğer adı neymiş? Zamirmiş. Bunun üç tane adı var. Neymiş arkadaşlar? Adıl, zamir ve ismin yerine kullanılan kelimeler. Adların yerine kullanılan kelimelere adıl denir. Diğer adı ise zamirdir. Neymiş arkadaşlar? Zamirdir. Ortaokulda göreceğiniz zamir olarak görürsünüz. Şu an biz ne göre, olarak göreceğiz? Adıl olarak göreceğiz. Hadi girelim bakalım yine dersimize. Ya bu resimler varmış. Bakalım. Ben bir tane kedi, sen kuş, o, biz birden çok varlığı kastediyor. Siz birden çok varlığı kastediyor. Onlar birden çok varlığı kastediyor. Acaba bunlar ne olabilir? Tabii ki adıl olabilir. Ne olabilirmiş arkadaşlar? Adıl olabilir. Başka yok mu öğretmenim? Başka var var. Neler var? Bizi var, sizi var, onu var, bunu var, şunları var, şunu var, onları var, bunları, kimisi, bazıları, birileri, herkes. Bunlar da örneklerimizden, yani zamirlerimizden, yani adıllarımızdan birkaç tanesi arkadaşlar. Tekrar edelim. Bizi, sizi, onu, bunu, şunlar. Şunu masaya koyar mısın? Şunu masaya koyar mısın derken şunu masaya koyar mısın? Bu ne? Bu ne? Kalem. Kalemi masaya koyar mısın kastediyorum. Onları, bunları, onları gördün mü? Yani buradan geçen üç çocuk vardı. Onları gördün mü? Yani oradaki üç çocuğu kastediyoruz. Bunlar kimisi, bazıları, bazıları hiç ders çalışmıyor ama aranızda yok onlardan, değil mi? Bazıları, birileri ileri geri konuşuyor. Yani bir kişiyi kastediyoruz. Herkes bu, bu grubu beğeniyor. İşte bunlar da adıl örneklerimiz. Hadi bakalım cümlenin içinde bakalım. Artık sizin kafese girme zamanınız geldi diyor bu hanım ablamız. Bak iki tane kuşumuz var. Ne diyor? Sizin kafese girme zamanınız geldi. Burada sizin derken neyi kastediyor arkadaşlar? İki tane kuşu söylüyor. Yani ne olur o zaman bunun? Bu ne olur? Adıl olur. Neymiş? Adıl, yani ismin yerine kullanılan sözcük. Devam edelim arkadaşlar. Bunlardan bir türlü bana sıra gelmiyor diyor bu köpecik. Köpek diyor bunlardan bir türlü Bana sıra gelmiyor. Bunlardan derken kimi kastediyor? Bu kuzuyu, bu kuzuyu ve bu kuzuyu kastediyor. O zaman bunlar nedir arkadaşlar? Adıl. Bir türlü bana derken banayı kim arkadaşlar? Banayı, bana da bu köpek, yani köpeğe sıra gelmiyor demek istemiş arkadaşlar. Bu da ne olur? Adıl olur arkadaşlar. Adıl. Şunu sana getirdim. Biz gelinceye kadar ona iyi bakarsan sevinirim. Şunu sana getirdim. Biz gelinceye kadar ona iyi bakarsan sevinirim. Şunu derken burada neyi gösteriyor? Köpeği gösteriyor. O zaman şunu nedir? Adıl. Sana getirdim derken sana nedir arkadaşlar? Adıl. Biz gelinceye kadar, bu ve bunun yanında bir arkadaşı daha var. Onlar gelinceye kadar ne yapıyoruz? Biz gelinceye kadar, biz ikimiz gelinceye kadar ona, yani buna iyi bakarsan sevinirim. Ne oldu arkadaşlar? Şunu, sana, biz ve ona. Bu kelimeler ne oldu? İsmin yerine kullanıldı. Gördük mü arkadaşlar? İsmin yerine kullanıldı. Gelelim cümlede ismin yerine tutan, isim olmadığı halde isim gibi kullanabilen kelimelere ismin yerine kullanılan kelime denir. Ya da adıl denir ya da zamir denir. Ne denirmiş? Zamir denir. Anlaştık mı arkadaşlar? Cümlede ismin yerini tutan, isim olmadığı halde isim gibi kullanılabilen. Örneğin bana bunu verin, öbürlerini siz alın. Bana, bu kız diyor ki bana bunu verin, bunu bana adıl. Bunu derken bu ayıyı kastediyor. Bunu verin, öbürlerini, öbürleri ise nedir? Bu köpekler öbürlerini, bu da adıl. Siz alın, siz alın derken de diğer iki kız alsın demek istiyor kuzular. Devam edelim. Metni dikkatlice okuyunuz. Metinde geçen kişilerin, kişilerin yerine kullanılan kelimeleri işaretleyiniz. Merhaba, benim adım Ebru. Benim. Ben adım gibi çok renkliyim. Ben adım gibi çok renkliyim. Küçük şeylerden mutlu olurum. Örneğin bana bir arkadaşımın gülümsemesi, bana bir arkadaşımın gülümsemesi beni, beni mutlu eder. Arkadaşlarımı çok severim. Onlara, onlara sürprizler yapmaktan hoşlanırım. Sizlere de Öyle olma, öyle olmanızı öneririm. Gördük mü arkadaşlar? İsmin yerine kullanılan kelimelerin altlarını çizdik. Sizler de bunu durdurup yapabilirsiniz. Devam ediyoruz. Aşağıdaki konuşmalarda ismin yerine kullanılan adılları bulunuz. Yani zamirleri bulunuz. Nereden geliyorsun? Aydın'dan. Kimi arıyorsun? Kimi? Nedir arkadaşlar? Soru, zamir. Ali Karaca'yı, ha, Ali Karaca'yı arıyorlarmış. Siz kimsiniz? Siz, siz derken oradaki soran kişiyi. Kimsiniz? Onun yakın arkadaşı. Onun derken kimin? Ali'nin. Ali'nin yakın arkadaşı. O geleceğinizi biliyor mu? O yani senin geleceğini biliyor mu? O derken, o derken Ali senin geleceğini biliyor mu? Onu aramıştım. Ali'yi aramıştım. Ali'yi aramıştım. Peki geldiğinizde ona haber vereyim. Peki geldiğinizde Ali'ye haber vereyim. Bak gördünüz mü? Siz, o, sizden hariç onu, o, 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 onu, onun ve ona nedir? Ali'yi kastetti. O zaman bu nedir arkadaşlar? Adıldır. Yani ismin yerine kullanılan sözcüklerdir arkadaşlar. Hadi gelelim çalışmalarımıza devam edelim arkadaşlar. Sen işten korkma. İş ondan, senden, sana. Ne olur arkadaşlar? Senden korksun. Neymiş? Senden. Senden. Nokta nokta ne perhis, nokta nokta ne lahana turşusu. Bu bildiğimiz bir kelime. Bu ne perhis, bu ne lahana turşusu, bu ne perhis, bu ne lahana turşusu. Bunlar da adıllardır arkadaşlar. Dışı yakar, içi yakar. Dışı ne yapar arkadaşlar? Dışı seni yakar. Dışı seni yakar. İçi beni yakar. Beni yakar. Bazen velilerimiz bu konuda öğrencisinin durumunu sormaya geliyor. Ben diyorum ya çok iyi hanımefendi bir kız, beyefendi bir erkek. Yok hocam diyor, içi seni yakar, dışı, dışı seni yakar, içi beni yakar. Evde bize <laughs> kan kusturuyor diyorlar ama benim öğrencilerim öyle değil. Eğri düzü beğenmez, bu da beğenmez. Kimi beğenmez? Bizi beğenmez. Bizi beğenin ama çocuklar. Bizi beğenme butonuna basın, bizi beğenin. Nokta nokta birlik, orada dirlik. Nerede birlik? Nerede birlik? Orada dirlik. Nerede? Nerede birlik? Orada dirlik. Yani nerede birlikte olmak, yani beraber olmak, orada mutlu olmak, huzurlu olmak. Ev sahibi, mülk sahibi. Hani nerede bunun ilk sahibi? Hani kelimesi de burada nedir arkadaşlar?
Adıldır. Denizde kum, onda para. Neymiş? Denizde kum, onda para. Bende yok, onda para var. Onda para. Ne ekersen sana biçersin olmaz. Herkes biçersin olmaz. Ne olur? Onu biçersin. Ne ekersen onu biçersin. Yani buğday ekersen buğday biçersin. Onu demek istiyor. Yani buğday demiyor. Buğdayın yerine kullandığımız isim yani adıllar. Özür diliyorum, adıllar. Baş nereye giderse ayakta nereye gider? Oraya gider. Oraya gider. Oraya gider. Arkadaşlar buradan velilere söylüyorum. Baş nereye giderse ayak da oraya gider. Çocuklarınıza kitap okuyun, ders çalışın diyorsunuz. Sizler yapıyor musunuz? Maalesef yapmıyorsunuz. E yapmıyorsanız çocuklarınız da yapmaz. Baş nereye giderse, yani sizler nereye giderseniz çocuklar da oraya gider. Anlaştık mı? Çocuklar bunu kullanabilirsiniz. Hadi gelelim bakalım. Daha önceki derslerde ön ad görmüştük. Yani ismin önüne gelen onun özelliğiydi. Birçok insan, nasıl insan? Birçok insan ön attı. Şimdi ise burada etkinliğimiz var. Ön at mı yoksa ön at mı yoksa adıl mı bakalım. Burası sağlıklı insanlar dünyası. Burası sağlıklı insanlar dünyası. Burası derken arkadaşlar ne yapıyorum burası? Adıldır. Nedir? Adıl. Aldıklarını sana gösterdi mi? Sana kelimesi nedir arkadaşlar? Ahmet, Mehmet, yani bana gösterdi mi? Yani nedir? Adıldır. Adıl. Şu arabayı satın aldılar. Hangi arabayı? Şu arabayı. Adıl mıdır? Hayır. Ön attır. Yani sıfat. Ön ad. Burada yazlar sıcak olur. Antalya'da, Adana'da yazlar sıcak olur. Yani burada derken neyi kastediyor? Adıl, bir yerin adını. İsmin yerine geliyor. Ne yemek istersin? Ne yemek istersin? Ön attır arkadaşlar. Devam edelim. Bana her zaman gelebilirsin. Bana derken buradaki kişi kendini kastediyor. O zaman nedir? Adıl. Kaç öğrenci sınıfı geçecek? Kaç öğrenci derken nedir? Ön ad. Kimi kitaplar arkadaşın olur. Kimi kitaplar derken bazı kitaplar seni çok etkiler. O anlamda söylemiş o kitaplara, o zaman adıl. Kupayı hangisi kazanacak? Yani Galatasaray mı, Fenerbahçe mi, Trabzon mu, Başakşehir mi? Hangisi nedir arkadaşlar? Adıl.
Bazı yerler anlatılmaz. Nasıl yerler? Bazı yerler. O zaman ön ad. Ad. Arkadaşlar bu etkinliğimizde bu kadar. Şimdi ise şurada bu etkinliklerimiz var. Boşluk doldurma. Buraya adılları koyacağız. Seni, herkese, şuraya, ona, onları, onu, sende. Ee, şüphelendiğinizi boş bırakın. Bir sonrakine geçin. Okulda görebilir miyim acaba? Okulda onu görebilir miyim? Seni görebilir miyim? İkisi de oldu bana göre. Bunu geçelim isterseniz. Nokta nokta iyilik yaptığını düşünüyorum. Ne olabilir? Herkese iyilik yaptığını düşünüyorum. Herkese neymiş? Herkese, herkese iyilik yaptığını düşünüyorum. Çantam akşam kalmış. Ne olabilir arkadaşlar? Sende kalmış. Çantam akşam sende. Sende kalmış. Ayşe her yerde seni aradı olabilir. Onu aradı olabilir. Sanki seni daha iyi gibi. Seni yazalım. Seni aradı. Bana nokta nokta verir misin? Yani bir şeyleri verir misin? Yani on şuraya verir misin? Onları. O zaman ne olur? Onları. Onları verir misin? Bu çiçek gönderilmiş. Bu çiçek kime gönderilmiş? Ona gönderilmiş. Ona diyebiliriz. Ona gönderilmiş. Tohumları dikelim. Tohumları bir yere dikelim. Nereye dikelim? Ne var? Şuraya kelimesi olabilir arkadaşlar. Şuraya, şuraya dikelim. Ne kaldı? Okulda görebilir miyim acaba? Ha, okulda onu görebilir miyim acaba da buraya gelir. Ne yaptık arkadaşlar bugün sizlerle beraber adılları öğrendik. Yani ismin yerine gelen kelimeleri öğrendik. Bunun daha iyi oluşmasını istiyorsanız herkes on tane cümle defterine yazsın. Çünkü kendi e, kendiniz yazın. Çünkü oluşmasını daha iyi sağlar ve bununla ilgili sorular çözerseniz beni ve ailenizi ve kendinizi mutlu edersiniz. Evde mektep buraya kadar. Kendinize dikkat edin. Evde kalın, hoşça kalın.